Pekala Denizli olarak amaçladığınız şeyler nelerdi? Amacınız neydi TOSYÖV olarak?
Bizim amacımız zaten adımızdan da belli olduğu gibi KOBİ'lerin yanında olmak. KOBİ'lere parayı nasıl bulabiliriz? Yurt dışındaki yapılan yenilikler nedir? İnovasyon, inovasyon derler. Biz inovasyon demiyoruz. KOBİ zirve toplantılarında hep böyle inovasyon olayı vardı. Buraya gelip de bazı toplantılarda inovasyon dediğimde bize şey dediler. Daha doğru bir laf et kızım dedi <laughs> kadın arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Evet. Bence de doğru söylemişler.
Doğruydu çünkü her kesime hitap etmemiz gerekiyordu.
<laughs> Evet, doğru. Aslında yenilik değil mi inovasyonun Türkçe karşılığı?
Evet, yenilik ama evet.
Yani
Ve mümkün olduğunca bu topraklarda yaşadığımız için Türkçe kullanmak
Evet, Türkçe
de Türkçe kullanmakta tabii fayda var.
lazım.
daha doğru bir olay.
Anlaşılabilir olması açısından daha faydalı yani.
Yani.
Kesinlikle doğru. Biz de artık bu yenilikleri burada nasıl uygulayabilirizlere geliyoruz.
Hı hı.
Mesela 6-7 yıl önceydi Ticaret Odası'nda bir toplantı yaptığımızda ben Denizli'deki kadınların nasıl böyle bir örgütlenebileceğini düşünüp onları bir araya getirmiştim.
O konuda bir eksiklik olduğunu mu tespit ettiniz Denizli'de?
Kesinlikle öyle.
Kadınların girişimciliği konusunda bir eksiklik.
Şimdi kadınlarda böyle girişimciler, Kadın Girişimciler Derneğimiz var. Kooperatiflerimiz var. Bu da çok az sayıda olmakla beraber.
Hı hı.
Şimdi hani adını vermeyeyim, vermek belki problem olabilir dediniz ama gerçekten bu kadınlarımız kendilerine çok çok iyi bir şekilde bir araya gelip, mesela buradaki köylerimizden bir tanesinde inek sağan kadınlarımız kooperatifleştiler.
Hı hı.
Bunlar sütlerini satarken
Kurum ismi ise sıkıntı yok. Onu söyleyebilirsiniz. Dernek veya kurum ismi ise onları da söyleyebilir.
yani yok şey söyleyeyim yani Ertuğrul köyünde Denizli'de oradaki kadınlarımız o kadar güzel kooperatifleştiler.
Onları söyle. Tamam.
Burada hanımeller vardır. Onlar çok güzel kooperatifleştiler ve bunlar gerçekten kadınlarımız arasında birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Şimdi ben her ne kadar TOSYÖV'ün amacı sadece kadınlara hizmet değil tabii ki.
Mesela Seçil'im, burada şunu da ekleyebilirsin. O kadınlar kooperatif oluşturup bir inekte süt sağma makinesidir veyahut da şeye girdikleri zaman KOSGEB burada devreye giriyor.
Evet. KOSGEB'ten destek, evet, destek alabiliyor.
Hmm.
%70 hibeye kadar destek alabiliyor.
Yani parasal desteği ihtiyacı olduğunda
Tabii.
Evet.
Veyahut da makineyi alıveriyor KOSGEB.
KOSGEB. Hı hı.
İşte biz onları alıyoruz, eğitiyoruz.
Yani böyle bir zincir sisteminde.
Girişimcilik eğitimlerini veriyoruz. Aynen öyle, evet.
Evet.
Siz ona o zaman o kimse onlara öyle bir imkan olduğunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki işte
Tabii.
Biz bunları anlatıyoruz.
%70. Hı.
Onlar geliyorlar, eğitimlerini alıyorlar. Girişimcilik belgelerini aldıktan sonra da KOSGEB'e diyorlar ki biz bunları, bunları, bunları yapmak istiyoruz. Bize nerede destek oluyorsunuz? Onlar diyor ki evet,
Eğitimi bizden alıyorlar yine.
Hı.
eğitim bölümü bizden. <laughs> Biz onlara eğitim konusunda herhangi bir problemimiz yok.
Güzel, harika.
Beşincisini yapacağız inşallah önümüzdeki günlerde.
Hı hı.
Ve şunu da böyle göğsümüzü gere gere söyleyebiliriz. Belki şu anda İşkur müdürümüz kızabilir bana ama bunda kızmasına bir olayımız yok. Çünkü biz de destek vermek için, yani bütün amacımız, onların da bizim de amacımız Türkiye, biz buradaysak Denizli'nin gelişimi için ne kadar bir katkıda bulunabilirsek, bir taş da biz koyabilirsek amacımız bu.
Güzel. Hı hı.
Buradaki bizden girişimcilik eğitimi alan birçok kişi, 30 kişilik bu eğitimlerimiz bizim. Bu 30 kişiden 22 tanesinin iş yeri kurduğunu biliyoruz. Hani bu her eğitimde böyle 18 tanesinin 20 tanesinin iş yeri açtığını biliyoruz. Bunlar da gerçekten çok fazla. İşkur'un bazen
Oran olarak bayağı başarılısınız o zaman demek ki yani yüzdelik olarak.
gerçekten çok başarılıyız.
Tabii.
Onun için söylüyorum. Çünkü biz insanlara hani sadece eğitimi verdik, ne yaparsanız yapın demiyoruz. Sonraki desteklerimiz de söz konusu.
Ya teması kesmiyoruz kişilerle.
Evet. Geliyorlar bize diyorlar ki biz bunu bunu yapmak istiyoruz. Mesela biz özellikle iş yeri açmak isteyen arkadaşlarımıza önce bir kamuoyu oluşturuyoruz. Önce diyoruz ki şunu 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 bir yapalım. Burada bir eksikliği belirleyelim. Sonra ne açacağınız konusunda. Kadın arkadaşlarımızın birçoğu hemen bir börekçi açalım, bir yemek açalım, bir kafe açalım.
Evet, değil mi?
Hayır, bunun dışında başka bir şey açalım.
Genelde o tür bir eğilim var değil mi bayanlarda?
Tabii biraz daha basite kaçma.
Evet.
Evet, çok çabuk olsun istiyorlar çünkü.
Yani hemen.
Ve hani sıcak para dönsün istiyorlar. Hayır, bu değil. Eksik neyse Denizli'de onu yapalım ve bir ilke imza atalım. Bizde o kadar çok proje var ki şu anda inanılmaz derecede.
Hı hı.
Onun için arkadaş biz üretiyoruz mesela. Benim bir fikrim vardır ama onu buraya koyarım fikri. Bir başka arkadaşım bir fikir koyar koyarız. Gelen arkadaşlarımız der ki işte kafe açacağım. Hayır bak, kafe şurada şu kadar çok, burada bu kadar var. Bunları burada bir kapatalım ama şu eksik var Denizli'de. Ne dersin? Bunun üzerine gidelim mi? Ha olur, neden olmasın diyor bazı arkadaşlarımız. Bazıları sabit fikirle geliyor ama hüsranla sonuçlanıyor. Biz bir de şunları öneriyoruz arkadaşlarımıza. Denizli'de kurulan, yani Denizli demeyeyim, Türkiye genelinde böyle de, Türkiye'de kurulan işletmeler 1 ile 3 yıl ya da 5 yıl arasında kapanmaya mahkum oluyorlar. O da neden? Hevesle açıyorlar. Ama bu eğitim işte verdikten sonra biz girişimcilik eğitimini veriyoruz ama ondan sonraki eğitimlerimizi yine devam ediyoruz. Girişimcilik eğitimi ilk başlarken açılan eğitimlerimiz. Başladı ama ondan sonraki sürdürülebilirlik de önemli.
Doğru. Onu yine kaldığımız yerden devam edelim Seçil Hanım. Ben Metin Bey'e bir soruyla devam edeyim. Size biraz sonra şunu soracağım. Bu bayanlar dediniz işte genelde yemek türü veya fast food türü, ne bileyim gıda üzerine hani sıcak parayla olan işleri yapmayı tercih ediyorlar dediniz. Alternatif olarak onlara neler önerebiliriz? Ondan ben sizden biraz sonra bir örnek alalım.
Tabii biraz sonra anlatayım. Evet.
Bir de o verdiğiniz zaman çok önemli. Gerçekten işletmeler 1 ile 3 yıl arasında veya 3 ile 5 yıl arasında kapanmaya
Evet.
Kesinlikle. Ve borçla.
mahkum.
Bu çok kötü.
Evet, o da çok önemli. Oradaki önerileriniz neler? Onu da ben sizden biraz sonra alacağım.
Tamam.
Metin Bey biraz evvel sohbet ederken uzmanlarla olan çalışmalarınızdan bahsetmiştik ön sohbetimizde.
Evet.
O konuyla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi biz Deniz'de 1992'de dernek kurulduktan sonra biz bir fizibilite çalışması yaptık. Yani Denizli'deki tekstil o dönem içerisinde ihracatın, Türkiye ihracatın %35'i Deniz'den gidiyordu. Yani o kadar muazzam bir Denizli potansiyel tekstilde, evet, ihracatı çok mükemmel.
Tekstil. Çok güzel rakamlar bunlar, evet.
Ve buradaki ne gibi bir eksikliğimiz vardı o dönemlerde? Haşırlamada. Yani bir gömleği alıp eline, haşılı çok güzel olursa böyle avucun içinde alabilirsin o derecede. Şimdi bu eksiklikti. Bazen gömlekte yakalarınız kızarabilir. Bu haşırlamadan kaynaklanan, eksiklikten kaynaklanır. Yani bunun için biz Hollanda'dan uzman getirttik. Ve buradaki tekstil firmalarına dedi ki arkadaşlar gelin, bir uzmanımız var, sizi ziyaret etsin. Yani bakın ne şikayetiniz varsa söyleyin, nasıl bir derdiniz varsa söyleyin. Yani ücret talep edilmiyor bunlar. Herkes çekiniyordu. Acaba bu bir ücret ödeyeceğiz mi falan. Yok dedik, götürün istediğiniz gibi yani kişiden bilgi alın. Ve çok firmalar bundan faydalandı. Yani işletmelerin ışık düzenine varana kadar üretimdeki artışı sebep olabilecek dizaynlar varmış.
Hı hı.
Şimdi bunların çoğunu biz de bilmiyorduk.
Yani olumlu gelişmeler oldu ondan sonra.
Olumlu gelişmeler oldu. Daha sonra dediler ki işte ya bir de şöyle bir şey daha getirsek falan diye talepler de gelmeye başladı.
Hı hı.
Yani o sene getirdiğimiz bu uzmandan çok tekstil firmaları faydalandı. Yani ihracat yönüyle bizim için çok çok değerliydi. Yani bunun gibi gelen talepler doğrultusunda biz işletmelere yardımcı oluyoruz.
Yani o zaman sektörlerden gelen sıkıntıları dikkate alıyoruz diyorsunuz.
Tabii. Yani amacımız zaten işletmelerin sıkıntılarını çözebilmek.
Güzel.
Yeter ki bize ulaşsınlar.
Tam bu ulaşma noktasında onu gerçi Seçil Hanım'a da sorabiliriz. Seçil Hanım, biraz evvelki şeyleri konuşabilir miyiz sizinle?
Buyurun. Tabii.
O bayanlara birkaç farklı meslek önerme noktasında neler önerebiliriz?
Tabii ki biz şimdi her gelen arkadaşımız kafe açacağım, börekçi dükkanı açacağım ya da işte el örgümü satacağım, ilik düğme satacağım gibi geldiklerinde biz de diyoruz ki bunları yapan arkadaşlarımız zaten var. Gelin siz olmayan bir şeyleri yapın. Örneğin Denizli'de mantar üreten bir kadın yok.
Belki mantar üreten firmalar olabilir ama bir kadın yok ya da kadın grubu yok.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Pozitif ayrımcılığı ben işin gerçeği yapıyorum. <laughs> Bunu da yapmakta da devam <laughs> edeceğim.
Evet.
Biraz böyle erkek...
Ama itiraz olmadığına göre yani Metin Bey veya diğer karşı cinsler <laughs> itiraz etmediğine göre demek ki yaptığınız çalışmalar doğru herhalde yani.
Yok yok, önemli olan tabii canım, önemli olan yani herkes bir aradadır, herkesin gücü bellidir.
O konuda bir eksiklik var demek ki. Hı hı.
Yani burada fikir olarak bizim başbakanımız bile kadın oldu. Yani niye herkes girişimci olmasın ki?
Tabii.
Tabii ki, tabii ki.
Biz bu gelen kadınlarımıza diyoruz ki neden bir mantar üretimine geçmiyoruz? Bunların da eğitimini veriyoruz. Diyoruz ki gelin bir mantar nasıl yetiştirilir? Sadece yetiştirip satmak değil. Bu mantarı nasıl işleyebiliriz? Mantarın rahmetli mantar restoran varken hani bunu verebilirim çünkü artık yok, Denizli'mizin bir o medarı iftiharıydı.
Hı hı. Evet. Evet. Evet doğru.
Ama artık yok. Denizimizde neden halen daha bu üretilip de Denizli'de bu devam etmesin? Bunun reçeli var, bunun pilavı var, bunun her şeyi vardı. Şimdi o yok. Ve biz yurt dışına mantar yetiştiremeyen bir ülkeyiz. İstek var, talep varsa neden üretim olmasın? Arz ve talep meselesi bunlar. Ama bunları yapmıyoruz. İkincisi ipek böceği. Artık bunlar bitti.
Evet.
İpek üretilmiyor. Biz bir dokuma yeriyiz. Ama ipek dediğiniz zaman kimse bunu yapmıyor. Ve bunu gerçekten kadınlarımız çok güzel yapabilecek. Biraz da kadınlarımız da alışmışlar herhalde. Bu kadar işe girişmek istemiyorlar.
O alışmak mı diyebiliriz veyahut da görme olayı mı?
Ya da korkuyorlar.
Yani ne gördüyse insanlar biraz da ona meyilleniyor gibi geliyor bana biraz da.
Evet. Doğru. Doğru.
Çünkü hakikaten bilmemezlik zor bir şey. Yani
Gerçekten öyle.
belki de siz bu açıdan biraz daha şanslısınız. Bu derneğin başındaki bir insan olarak, ne bileyim o girişimcilik eğitimleri veren bir insan olarak. Belki ilginiz olduğu için hani bunları, bu bilgiler sizde olabilir.
Şimdi zaten yani bu konuları affedersiniz aktardığımız zaman yani kişi zaten o konuyu bilmiyor.
Ama şu var herhalde. Hı hı.
Ama siz bunu daha basit usulle sergilediğiniz zaman görsele de aktarırsanız kişinin kafasına yatıyor zaten.
Evet.
Evet.
Aa bu muymuş bu diyor.
Evet.
Yani kafasında büyüttüğü şeyi yapabileceğini hissettiği anda giriyor zaten. Yani biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Evet. Herhalde bu bahsettiğin şeyler o girişimcilik eğitimlerinde veriyorsunuz, değil mi?
Orada diyoruz ki sadece işte şuna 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 yönelmeyin. Olmayan bir şeyleri yapalım. Mesela işte o kooperatif kuran arkadaşlarımız sadece onlar hani sütlerini belli bir yerde toplayıp hani 3 kilo o 5 kilo bu 30 kilo bu koyuyor. Oradan satılıyor.
Tek tek aldıkları zaman biliyorsunuz ki suistimaller çok fazladır bizim ülkemizde.
Hı hı.
Toplayıcıların hepsi 3 kuruşa alalım isterler ama kooperatif olduğu zaman oradan bir yerden gidip alabiliyorsunuz. Ve bu insanlara da dedik ki sütünüzü böyle vereceğinize bunu tereyağı yaparsanız daha farklı bir olay haline gelir ve daha çok para kazanabilirsiniz. Bunu peynir yaparsanız daha fazla bir para kazanabilirsiniz. İşte nasıl yapacağız dedikleri zaman biz orada yine devreye giriyoruz. Diyoruz ki bunlar, bunlar, bunlar da var. Şunları da yapabilirsiniz. Bunların eğitimlerini yine biz diyoruz ki size destek veriyoruz ve gösteriyoruz. Eğitmenlerimizi getiriyoruz. Onlara bu eğitimleri veriyoruz. Bunlar da yetinmiyoruz. Diyoruz ki pazarlama gerek size.
Hı hı.
Nereden pazar bulabileceksiniz? Bu desteği de veriyoruz. Şurada, şurada şu pazar var, ne diyorsunuz? Burada, burada bu pazar var, lütfen bunlarla görüşün. Bizim sadece amacımız, ha biz bunlardan da para mı kazanıyoruz? Hayır. Biz sadece asla böyle bir ücret de talep
Ücret talep etmiyoruz zaten.
Hı hı.
ettiğimiz yok. Asla arkadaşlarımızı hani böyle bir kadının elinden tutmak bizim için, hep kadın diyorum kusura bakmayın. <laughs> Bir üyemizin diyelim, o da doğru ama bunların içinde erkek arkadaşlarımız da var.
Bir üyemizin diyelim aslında. <laughs>
Yok değil yani.
Tabii ki.
Eğitimleri verirken sadece kadınlara eğitim vermiyoruz ya da girişimcilik eğitimlerimiz kadınlara değil.
Hı hı.
Bir tane eğitim biz öyle yapmıştık. Sağ olsun KOSGEB müdürümüz <laughs> dedi ki Seçil Hanım, yani sadece ülkemizdeki kadınlara hizmet vermiyoruz bir de biz de Selim Bey. Bize dedi ki tamam anladık biz mesajı aldık deyip erkek arkadaşlarımızla almıştık eğitime. Ha onlar da sadece eğitimlerimizi denizdekilere de vermiyoruz. Konya'dan gelen arkadaşlarımız, İzmir'den gelen, Kuşadası'ndan gelen, çevre ilçelerden gelen arkadaşlarımız da söz konusu. İstanbul'dan gelen, Bursa'dan, Balıkesir'den gelen arkadaşlarımız da var.
Oo, bayağı geniş kapsamlı çalışıyorsunuz.
Onun için gerçekten yani birilerine bir şeyler yaptığımız zaman da bu bizim için çok güzel bir olay.